Hepinize selam ponçiklerim. Çok mutluyum çünkü yeni dizi geliyor ama bu dizi öyle çok uzun bir dizi olmayacak. Kısa bir dizi olacak ama kısa ve güzel bir dizi olacak. Bu yüzden de çok mutluyum. Evimi daha şimdi yeni bitirdim ve bitirir bitirmez size göstermek için can atıyorum. Ya bence çok güzel oldu. İki katlı evi bayağıdır kullanmıyordum. Bu yüzden mutluyum açıkçası. Bayağıdır kullanmıyorum. Bu arada yeni sürüm gelmiş. Yeni sürüm bende şu an yok. Almaya biraz üşendim. Bu yüzden ya almaya demeyelim de yapmaya da diyelim. Üşendim, bu yüzden yok. Ama olacak yani sonraki bölümlerde bayağı bir bölüm sonra olur herhalde. Çok bilmiyorum. Kesin konuşmayacağım. Neyse o zaman hemencik videoya geçelim. Bu arada videonun konusunu söylemedim. Zaten başlıktan da gördüğünüz gibi ev turu çekiyorum. Yeni dizimin ev turunu çekiyorum. Şimdi başlangıç kısmında yani burada çok bir şey yok. Hatta karakterimi alayım mı? Evet ponçiklerim, karakterimi aldım. Yani ben buradayım. Ben. Evet ponçiklerim, ev çok güzel oldu. Yani size göstermek istiyorum. Bu arada evimin çoğu eşyası yok. Zaten çok da eşya almayacağım. Çünkü eşyaların yarısı benim evimde olduğu için alacak eşya kalmadı. Kıyafetleri de tamamlayacağım. Onun haricinde zaten mobilyaları falan göstereceğim size. O zaman hemen başlayalım artık. Burası evimin girişi ve evimin girişi çok sade oldu biliyorum ama ben çok boğmamak için böyle yaptım evimin girişini. Evimin içi daha güzel. Yani dışta zaten ne olabilir ki en fazla. Bu yüzden zaten koltuk koymuşum dışarıya. Kanepe koltuk koymuşum. Daha ne olsun. <laughs> Neyse, ışıklandırma var. Böyle ışıklandırma. Zil zaten kendiliğinden var. Posta kutusu falan filan. Şimdi evin içine girelim ve giriş yaptık. Evin içine. Evet ponçiklerim, burada bizi bir halı karşılıyor gördüğünüz gibi. Taşlı bir halı ama dokusu öyle değil. Yumuşak yani. Burada açma kapama onaylama şeyi var. Burada bir çiçek var. Burada bir kamera var. Tabii ki de kamera olması lazım. Şakacıktan kamera her yeri görüyormuş gibi oynarsak sevinirim. Yani her yeri, bütün odaları görüyormuş gibi. Çünkü her yere ben ayrıyeten kamera koyamam. O zaman eşya çok yer kaplar. Burada böyle hiç kullanmadığım şu ana kadar ama artık kullandığım şöyle bir şey var. Işık var. Çok güzel bence. O biraz odaya çok yakışmadı ama güzel durdu. Bu yüzden bunu koydum. Çok güzel. Sonra burada montları koymak için, gereksiz eşyaları koymak için ya da fazla olan eşyaları. Genelde mont koyacağım ben buraya ya da yazlık kışlıklarımı koyarım. Yani oyuncular. Burada ışık var zaten. Burada da ışıklar var. Şöyle ışıkları yakalım. Işıklı bir ev. Çiçeğimiz var böyle. Burası girişimiz zaten. Bulutlu halımız da çok güzel. Burada zaten genelde bu evde her zaman koyduğum bir şey var. Böyle bir koltuk var. Oturma yeri var. Burası da o kadar şey değil. Hatta buraya ben bir şey daha eklemek istiyorum.
Tatam, bence şimdi daha güzel oldu. Hatta tamamlandı diyebilirim. Bence çok güzel oldu. Ben bayıldım açıkçası. Burası da bu şekilde oldu. Yani burada da çiçek var zaten. Ben çiçek aşığı bir insanım. Burada ışık var böyle. Şimdi gelelim salonumuza. Salonumuzda böyle eşya koymak için böyle bir yer var. Sonra bu üstte saatimiz, poster, çiçek falan filan var. Burada da oyun şeyleri var. Burayı dolduracağım. Böyle olduğuna bakmayın. Burada da bir kızımız bir de babamız olduğu için karakterlerden bazıları. Bu yüzden hem pembe hem siyah koydum ve ikisi de PlayStation oynamayı çok seviyor. Baba kız. O yüzden. Burası da böyle zaten. Televizyon da bu şekilde. Böyle. Haber izleyebiliriz böyle. Çok güzel bence. Bitti mi? Ha, bitti. Gelelim diğer kısmımıza. Diğer kısmında bu masa var. Masa kenarında bir dondurma var. Yaz mevsimine yeni girdiler bu kişiler. Yani kış daha yeni bitti. Okul daha yeni kapandı. Yazın oynatacağım. Ama aslında öyle değil. <laughs> Daha okullar yeni açıldı denilebilir hatta. Sınav haftası da geldi ponçiklerim. Yani 2 tane sınav oldum şu ana kadar. Türkçe ve fen sınavı oldum. Diğer sınavlarda hayırlısı inşallah yüksek notlar alırım. Bana dua edin. Amin. <laughs> Şimdi burada da halım var bu şekilde ponçiklerim. Buradan da bu şekilde. Ve burada bir çiçeğim ve burada da kışın olan bir şöminemiz var. Kışın yanan bir şömine var. Şu düğme gibi geliyor ama basılmıyor buna ya. Bunu bana çözsün birisi. Aslında basılıyor da şurası mı açılıyor? Yok, açılmıyor kardeşim ya. Neyse, böyle bir şey. Burası benim banyom var. Bence banyom çok güzel oldu. Burada çocuğun yıkanması için böyle küçük küvetler var. Bir bebek olacak. Bebek sonradan olacak bu arada. Ay, replikler veriyorum. Hayır. <laughs> Olacakları anlatmamam lazım dizide. Böyle burası da. Burada da küvet. Burada banyo. İşte bildiğimiz banyo. Klasik banyo. Böyle bakın. Burada su sabun falan filan var. Buraya tuvalet kağıdı koyacağım. Daha koymadım. Halılarımız. Çöp kutusu. Böyle çamaşır makinesi falan var. Burayı da geçelim. Buraya ışık koymamışım ben. Koyayım hemen. Çok şey bir koymadım. Böyle normal bir şey koydum. Buranın ışığını da şimdi koydum, çaktırmayın. <laughs> Işık koymayı genelde unutuyorum zaten. Burası da bizim babamızın, yani dizideki karakter olan babamızın çalışma odası olacak. Burada birazcık yani hem eski kafalı hem bu baba hem eski kafalı bir hem de yeni nesillerle anlaşabilen bir kafada. Yani iki tane yönü var ve böyle ofisleri, evi zengin zaten, adam zengin. Neden böyle bir şey yapmıyor? Zaten hayali de buymuş, böyle güzel bir ofis gibi evinde olması. Ama eski türlerden böyle tarihe yani saygı duyuyor. İş yeri de zaten büyük bir şirketi var. Orada patron. Yani öyle. Burası da bu şekilde anlayacağınız. Burada çiçekler var. Burada bir şeyler var. Burada önemli bir not tutmuş. Burada bilgisayarı var tabii ki de. Burada defterleri. Burada karısına evlenme teklif ettiği yüzükler var. Öyle. Ama yüzükleri takamıyorlar çünkü bildiğiniz gibi biz takamıyoruz. Karakter olarak takamıyorlar. Neyse. Burada dosyalar böyle falan filan var anlayacağınız ponçiklerim. Burada da zaten böyle çiçek var. Anlayacağınız bu şekilde burası da. Burada da minder gibi bir şey var. Bunu buraya koymak istedim. Belki burada yapar bir şeyler diye. Böyle başka bir şey yapılmıyor mu? Sadece yatılıyormuş. Neyse bunu da buraya koyalım. Öyle buradan da çıkalım o halde. Hadi üst kata gidelim bence. Ben direkt üst kata gitmek istiyorum ponçiklerim. Hadi gidelim. Evet ponçiklerim, gördüğünüz gibi geldik. Evet, burada bizi giriş karşılıyor. Burada böyle halımız var pembiş. Burada tabloları astım. Çiçek var. Bir de bir tane daha çiçek. Bir de sehpanın üzerinde çiçek. <laughs> Aynı şey dedim. Boş verin. Burada da ışık var. Işık zaten. Gelelim buraya. Burası çok güzel oldu. Acaba sona mı saklasam? Diyordum ki zaten gördünüz yani. Sona saklanacak bir şey kalmadı. Ponçiklerim. Burada böyle şey var. Burada havuz var zaten. Yeni sezon açılıyor. Burada her şeyi yapabiliriz. Burada barbekü bile yapabiliriz yani. Ay açamadım. Bir dakika. Heh, açtım bu şekilde. Burası da. Burada da ailecek yemek yiyebileceğimiz şeyler var. Ama 4 karakter yok. 4 karakter sonradan olacak ailemizde. Yani bayağı replik verdim. Neyse burada da küçük çocuğun arzusundan böyle bir salıncak var. Ve burada da toplar var. Bu toplarla hem çocuk oynuyor hem de karısı, yani babanın karısı oynuyor. Adamın karısı oynuyor işte. Çiçek falan filan var. Burası da bu şekilde. İlk başta sadece şurayı koymuştum. Ondan sonra böyle ekleme ekleme yapayım derken bu hale geldi. Bence çok güzel oldu. Buraya ışık koymadım. Bilerek koymadım. Çünkü buranın havası güzel zaten. Işık vuruyor yeterince. Bu yüzden koymadım. Burası bu şekilde. Şimdi mutfağa geçelim. Mutfak şimdi dolapların içi bomboş ponçiklerim. Bunları dolduracağım ben. Şu an hiçbirini doldurmadım. Doldurma gereksinimi duymadım şu anda. Dizi başlamadan önce dolduracağım.
Ponçiklerim bu şekilde. Burada bebeğimiz yok aslında ama bebeğimizin, yani çocuğumuzun bebek sandalyesini seviyor. Yani halen daha orada oturuyor. Ama aslında büyük, yani okula bile başladım. Burada da böyle hizmetçi varsa evde. Yani daha düşünmedim olacak mı olacak mı. Yani varsa bu şekilde burayı koyabiliriz. Yani oturuyor, dinleniyor burada. Kahve falan içer yani. Anne de içer. Gelelim çocuk odasına. Çocuk odası da bu şekilde ponçiklerim. Çocuk odasında şöyle bir led ışık var. Evet. Ondan sonra böyle çocuğun yatağı var. Ondan sonra burada peluş oyuncakları. Burada da arabaları, dağları, ağaçları falan filan var. Ve bu dediğim gibi okula gittiği için de böyle bir küçük bir çalışma yeri. Ama okula dediğimde böyle çok büyük bir şey beklemeyin ponçiklerimi söyleyeyim. Burada böyle boya kalemleri, keçeli kalemleri, makas, yapıştırıcı falan filan var. Burada uğur böcekli şey var. Burada bavulu var. Yani bavul olmazsa olmaz zaten, çok güzel bence bu bavulu ben çok seviyorum. Burada da okul çantası ve içindekiler var. Burada daha bir şey yok. Kıyafet almadım. Yani küçük eşyaları çok almadım ponçiklerim. Ama alacağım, merak etmeyin. Dizi başlamadan hepsini tamamlayacağım. Burada da böyle bir oyun odası var ponçiklerim. Burada yine led ışık, böyle pembiş, böyle bu kız biraz pembe hayranı. Burada böyle şeyler var. Arkadaşı gelmiş sanırsam. Bu yüzden de böyle kek falan filan var. Allah göstermeyeyim diğer odayı. Bari diğer oda sürpriz olsun. Böyle müzik aleti falan filan var. Ondan sonra böyle oyuncağı var. Bence çok güzel. Bu şekilde oyuncağı. Ondan sonra burada da Barbie evi var. Burada saati var. Işığı var. Işıkları da açalım. Açamadım. Böyle açmayacağım, vazgeçtim. Böyle burada da istediğini yapar. İstediği filmi, çizgi filmi izler bu arkadaş. Bu çocuk. Ve yastıklar zaten oturmak için. Kaç kişi oturabilir? 3 kişi oturabiliyor sanırsam. Bu yüzden güzel. Ponçiklerim, gelelim son oda. Burası da yatak odamız. Yatak odamızda yine kıyafet falan filan yok. Bunlar alınacak. Merak etmeyin. Hepsi alınacak ponçiklerim. Yani daha bunları bile almamış demeyin bana. Çünkü alacağım hepsini. Daha zaten evi daha yeni bitirdim. Ponçiklerim, evi yapar yapmaz alacağım. Burada da eşya koyar diye işte dolap koydum. Burada bir tek ışık bu var. Diğer ışıklar yakışmıyordu. Bu yüzden koymadım. Böyle bu çok gereksiz bir şey. Çaktırmayın. <laughs> Bu çok gereksiz. Boş verin. Burada yatağı var zaten anne babanın. Burada da gördüğünüz gibi böyle bir oturağımız var. Çok mutluyum. Saçmaydı ama ponçiklerim, anlayacağınız ev bu şekildeydi. Sizi terasta devam edeyim.
Dizi evi bu şekildeydi. Yani ev turu bu şekildeydi ponçiklerim. Yani inşallah dizimi seversiniz. Ben şu an kafada biraz kurdum zaten. Bu arada söyleyeyim, dizi bana özgü değil yani. Ama sadece ben yapmadım yani. Daha bir sürü kişi yaptı bu diziyi. Bu yüzden beni linçlemezseniz sevinirim. O zaman ponçiklerim, abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz ponçiklerim. Bay bay. Öptüm hepinizi.